Got sergisinin açılışı yapıldı. Bu sergiyle ilgili konuşacağız. İki konuğumuz var. Bunlardan biri sergi yöneticisi Sayın Ehi Kang şu anda telefon hattımızda. Merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba Sevda Hanım.
İyi geceler ve bir diğer konuğumuz da sergi sorumlusu Sayın Semra Aytekin. Sayın Aytekin, siz de hoş geldiniz.
Merhaba, iyi geceler.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben Sayın Aytekin'den müsaade isteyerek ilk sözü Sayın Ehi Kang'a vermek istiyorum.
Tabii ki, tabii.
Sizi tanımak istiyoruz Sayın Ehi Kang. Bu arada umarım doğru telaffuz ediyorum isminizi ve Türkiye ile ilişkinizi elbette bize anlatır mısınız lütfen?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bence bu güzel programa davet ettiğim için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, ben Kore Kültürü Merkezi Kaligrafi ve Uzak Doğu Resim Kursu eğitmeni Ehi Kang. 2013'ten beri Kore Kültürü Merkezi'nde eğitim veriyorum. Aynı zamanda profesyonel sanatçılarla Kore ve Türk kültürü yansıtan çalışmaları, ortak sergileri katılıyorum ve sergileri düzenliyorum. Ara sıra da çeşitli projelere katılarak psikolojik ve sosyal desteğe ihtiyaç duyan insanlarla çalışmaları yaptım.
Ne kadar güzel.
Mesela cezaevindeki kadın mahkumlara Uzak Doğu resim eğitim vermek ve ilkokul ve ortaokuldaki öğrencilere ders vermek gibi projeleriyle Uzak Doğu resim sanatın iyileştirici gücünü kullandığım birçok proje yer aldım.
Evet. Peki o zaman bu en son sergiden bahsedelim Sayın Ehi Kang.
Evet.
Serginin amacı ve fikrin ortaya çıkışından bahseder misiniz?
Kore Kültürü Merkezi'nin kaligrafi ve Uzak Doğu resim kursuna katılanları genel olarak temel, orta ve yüksek seviye olarak eğitim aldıktan sonra mezun oluyor. Öğrencilerin derste öğrendiklerini, tekniklerini, gösterdiklerini bir sergi açmak gerekiyor çok düşündüm. Bu nedenle 2020 yılında Kore Kültür Merkezi'nin desteğiyle yeni ve daha önce mezun olan öğrencilerimi temsil eden Kılkot Grup adıyla her sene düzenlemeye karar verdi.
Hı hı.
Bu serginin diğer bir amacı da yalnızca güzel yazmak ya da güzel resim yapmak da olur da ama Kişilerin eseri çalışırken bu eseri neden yapıyor acaba gibi derin düşüncelerle ruhunu sakinleştirerek meditasyon yapıp sanatçının, evet, o çok daha önemli diyerek sanıyorum.
Evet, yani bir içsel yolculuk. Evet. Peki efendim, sizden izin alarak bu kez ben Sayın Semra Aytekin'e dönmek istiyorum. Aslında serginin amacını anlattı bize Sayın Ehi Kang. Serginin içeriği ve sergide yer alan eserlerle ilgili ayrıntılı bilgileri sizden rica edeceğim ben. Sizin de yaptığınız bir eser var zannediyorum sergide.
Tabii ki. Evet, evet. Şimdi sergide Uzak Doğu resim ve kaligrafide çok önceki yıllar kullanılan Pamponçe ve sonra kullanılan saray tarzı Gungce yazı stilleri ile yelpazeler, Kore ve Türk Edebiyatı'nın güzide şairlerin eserleri yazı olarak çalışıldı. Ayrıca Uzak Doğu sanatının temellerini oluşturan manolya, kiraz çiçeği, kasımpatı ve bambu gibi teknikler de çalışılmıştır. Online kurslar temel, orta, yüksek seviye olarak devam etmektedir.
Hı hı.
Yüz yüze eğitimde sadece Ankara'da yaşayan kişilerin katılabileceği bir kurs olan kaligrafi ve Uzak Doğu resim kurslarına Kore Kültür Merkezi Müdürlüğü'nün özverili katkıları ile Türkiye'nin her yerinden şu anda katılım olmaktadır. Bu nedenle her zaman katkılarını esirgemeyen Kore Kültür Merkezi Müdürlüğü'ne ve değerli hocamıza sonsuz teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. Sayın Aytekin, şimdi eserlere baktığımız zaman Kore boyama yöntemleriyle renklendirilmiş bambuları görüyoruz.
Evet.
Kore alfabesi ile yazılmış şiirler var.
Evet.
Geleneksel resimlerin ahşap tahta üzerine kazındığı çalışmalar da var.
Evet.
Özellikle bu boyama yöntemleriyle ilgili dinleyenlerimize biraz daha ayrıntılı bilgiler verir misiniz? Zor mudur bunları hayata geçirmek, yapmak?
Valla çok çalışmak lazım. Tabii ki zor. Çalışmadan hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Teknik çok güzel.
Örneğin sizin yaptığınız bir yelpazeyi görüyorum ben. Bu çalışmayı hayata getirmeniz ne kadar sürüyor?
Ben mesela valla yaklaşık bir aydan fazla yazıya çalıştık.
Hı hı.
Ben Ömer Bedrettin Uşaklı'nın Yıldızlar Altında hem şiiri çok sevilen, aynı zamanda biliyorsunuz şarkı olarak da çok sevilen bir parçayı yazdım.
Hı hı.
Ona da şey olarak kiraz çiçeklerini çalıştım.
Evet. Çok güzel görsel olarak gerçekten ve bu kurslara ilgiden de biraz bahseder misiniz lütfen?
Tabii.
Aslında online kurslardan bahsettiniz az önce.
Evet, online Kore Kültür Merkezi'nin sayfasına girerek online kurslara belirtilen sürelerde müracaat edebilirler.
Bu Evet.
Türkiye'nin neresinden olursa olsun Kurslara temel, orta, işte temeli bitirdikten sonra orta, daha sonra yükseğe devam edebilirler. Bizim gibi böyle güzel sergilere katılmış olurlar arkadaşlar da.
Evet. Evet, bu arada ben hemen dinleyenlerimize bir bilgi vermek istiyorum. kkmsergi.com adresinden sergide yer alan bu eserlerin görsellerine şu anda ulaşmak mümkün. Ama ziyarete de açık zannediyorum. Tabii ki pandemi şartlarındayız, koşullarındayız.
Aha.
Ne zaman?
Ben ondan da bahsedeyim arzu ederseniz.
Evet, ne zamana kadar açık kalacak onu da dinleyenlerimizle paylaşırsanız seviniriz.
Tabii, tabii. 24 Mart 2021 tarihine kadar kkmsergi.com'dan online olarak ziyaret edebilirler. Ayrıca YouTube'dan Kore Kültür Merkezi'nin sayfasından istedikleri zaman ziyaret edebilirler.
Hı hı.
Ve daha önceden Kore Kültür Merkezi'ni arayarak, rezervasyon yaparak saat 10 ile 16 arasında sergi salonunu gezebilirler.
Evet. Sergi ne zaman açılmıştı efendim?
3 Mart'ta açıldı.
Peki 3 Mart'tan bu yana ilgiyle ilgili merak ediyoruz. Sanatseverler neler düşündüler ortaya konan eserlerle ilgili?
Valla çok güzel yorumlar aldık. Bayağı ciddi bir şekilde gezmeler var online olarak.
Hı hı.
Güzel dönüşler var. Çok mutlu oluyoruz bizler de.
Evet. Şimdi bu sergi ikinci Yazı Çiçekleri sergisi. Az önce Sayın Ehi Kang da bunun artık geleneksel bir hale geleceğini ifade etti eğer yanlış anlamadıysam.
Evet. Evet, evet.
Biraz bu süreçten bahseder misiniz lütfen?
Şimdi 2020 yılında başladık. Yine Şubat ayında, sonra pandemi dönemine denk geldi.
Evet.
Bu sene yine Şubat ayının sonunda, Mart ayında başlamış olduk. İnşallah önümüzdeki yıllarda da sürekli bu şekilde devam edecek.
Hı hı.
Biz daha önce de usta grup olarak Kore'den hocamızın desteğiyle gelen sanatçılarla ortak sergiler yaptık. Biz kendimiz Seul'de sergiler açtık birkaç defa. Lyon'a gittik, orada sergi açtık. Bunlar hep hocamızın sayesinde bizleri çok onur eden, mutlu eden şeyler.
Peki efendim, ustalık seviyesine ulaşmak ne kadar sürüyor?
Ben 2014 yılında başladım. Bugüne kadar devam ediyorum. Böyle bir 3-4 yılın <laughs> geçmesi lazım diye düşünüyorum.
<laughs> Oldukça meşakkatli bir süreç ama gerçekten sonuçlarının çok güzel olduğunu dinleyenlerimize ifade edelim.
<laughs> Evet.
Bu arada sergi katılımcılarının isimlerine bakacak olursak Hevon Ay He Kang, Derya Aras, Gökhan Tüzüner, Mehmet Mete, Münibe Gökçe Çiçek Sipahi, Ömür Turgut Atay, Semra Aytekin, Simin Akbulut, Yeşim Erem Ağırbaş, Ayhan Özmen, Defne Erden, Eda Kılınç, Eranur Efeoğlu Özcan, Gürsel Erdinç, Merve İşlek, Narin İrem Kıran, Pınar Yıldırım, Tülin Özağaç, Afife Kaya, Ayşegül Çalışır, İnci Karabacak, Nergiz Dirlik, Sevda Seyfi, Türkan Önalp, Yüksel Işık, Rüveyda Terkeşlioğlu, Derya Geyik, Nurcihan İbişoğlu affedersiniz ve İlkin Bayram isimlerini zikretmeden geçmeyelim.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz efendim katıldığınız için.
Tabii ki. Biz çok teşekkür ediyoruz bizlere bu imkanı verdiğiniz için.
Kolaylıklar,
Çok mersi.
sağ olunuz, kolaylıklar diliyoruz Sayın Semra Aytekin ve Sayın Ehi Kang.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi. Teşekkürler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler.